Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. Bugün sizlere Dogecoin hakkında bir uygulama göstereceğim. Son zamanlarda herkesin diline dolaşan bu Dogecoin'in ücretsiz kazım programını hepinizle paylaşmak istiyorum. Bu program herhangi bir yatırım yapmadan da sizlere Dogecoin kazandırabiliyor. Biraz yavaş işliyor ve sizlerden çeşitli görevleri tamamlamanızı istiyor. Bu yüzden şöyle bir başlayalım. İlk önce tarayıcınıza dogemining.io yazıyorsunuz. Karşınıza böyle bir site çıkıyor arkadaşlar. Videonun altına bırakacağım referans linkine de direkt tıklayarak üyeliğinizi sağlayabilirsiniz. Şimdiden vereceğiniz katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi ben sistemime direkt giriş yaptım. Size kısaca sistemi tanıtmak istiyorum. Şu şekilde. Tüm bilgilerinizi girip giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacak. Bu tarafta kontrol paneliniz, gösterge paneliniz, elinizdeki Dogecoin miktarı şurada yazan günlük. Ben daha bakın başlayalı 1-2 saat falan oldu. Elimdeki Dogecoin bu şekilde gözüküyor. Nasıl bunu arttırabiliyoruz? İlk girer girmez makineler kısmına geliyorsunuz. Burada çeşitli isimlendirilmiş makineler görüyorsunuz. İşte Venüs, Dünya, Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter şeklinde makineler var. Bu makineleri yine sisteme yatırım yapıp Dogecoin yatırıp satın alabiliyorsunuz. Daha hızlı kazım yapabilmek ve daha çabuk Dogecoin kazanabilmek için bu makineleri satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi benim elimde Ay isminde bir makine var. Bu Ay makinesini size sistem ücretsiz olarak veriyor ve çalışma hızı da şu şekilde belirtiliyor. Burada makinelerin size günlük ne kazandıracağı ve detaylarını tek tek tıklayarak görebilirsiniz. Şimdi ilk önce bu sisteme girer girmez hesap kısmından Dogecoin hesabınızın kontakt adresini yazıyorsunuz şu kısma. Cüzdanınızdan, yani bağlı bulunduğu bir Trust Wallet olabilir. Bu cüzdan adresini buraya kopyalıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Arkadaşlar bu bir proje değil. Bu bizim kanalımızı takip eden çok düşük bütçeli veya hiç sermayesi olmayan arkadaşlarım için çektiğim bir videodur. O yüzden lütfen proje zannetmeyin. Lütfen bu sisteme yüklü miktarda da yatırım yapmayın. Tavsiye etmiyorum.
Şu an tabii ki sistem daha yeni olduğu için günler ve zamanlar geçtikçe biz bu sistemden ne kadar kazandığımızı zaman zaman kontrol ederek öğreneceğiz. O yüzden sizler de şimdilik üye olup sadece seyrederek, izleyerek ve her gün giriş yapıp Dogecoin'lerinizi kazan butonuna basıp bu bulunan gösterge paneline aktararak kontrol edebilirsiniz. Şimdi bakın, şöyle gösterge paneline tekrar geliyorum. Oraya kontak adresinize girdiniz. Gösterge panelinde makineler kısmında bakın burada toplamak diyor. Şu şekilde burası 0000 yani 401 olduğunda en az toplayabiliyorsunuz Dogecoin'lerinizi ve toplamak tuşuna bastığınızda buradaki tutar direkt bu kontrol panelindeki ana Dogecoin hesabınıza aktarılıyor. Bakın şimdi yapalım. Gördüğünüz gibi buraya doğrudan aktarıldı. Para çekme kısmında sizlerden 3 Doge komisyon istiyor ve en az 20 Doge'lik çekim yapabiliyorsunuz. 20 Doge oluştuktan sonra da çekiminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki ne kadar daha hızlı kazabiliriz? Nasıl daha fazla Doge kazanabiliriz? Buna da görevler kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada özel kod diyor. Bakın. Bu özel kodları zaman zaman Telegram, Instagram, Facebook ve Twitter adreslerinden yayınlıyor bu şirket. Doge Mining şirketi arkadaşlar. Şöyle bir kısaca bakalım. Telegram'a tıklayalım. Tabii ben de Telegram masaüstü uygulaması olduğu için. Bakın bu Telegram kanalının, Doge Mining Telegram kanalının yaptığı paylaşımlar. Bu kanala katılım sağlıyorsunuz. Ardından bu şekilde bak en son bugün saat 6'ya 10 kala, 1'i çeyrek geçe ve sabah 8'e çeyrek kala paylaşılmış. Bunların belli bir süresi, belli bir sınırı var arkadaşlar. Ama çok çabuk dolduğunu söyleyemem. Yani bu yarım saat falan kullanabiliyorsunuz bu kodları. Ardından tabii bu kodun kullanım süresi, süresi demeyeyim de kullanım sayısı doluyor. Maksimum Doge dağıtım tutarına ulaştıktan sonra da bu kod geçerliliğini yitiriyor. Buradan bu kodu yine gösterge panelinde bulunan şuraya, buraya yapıştırdığınızda orada yazan tutar kadar bakın 0,02 Doge veriyormuş. 0,032 Doge veriyormuş. O şekilde kopyala yapıştır yaparak bu miktardaki Doge'yi hesabınıza tanımlayabilirsiniz. Şimdi Instagram adresine bakmıştık. Facebook adresine bir bakalım. Telegram'a baktık. Instagram'a bakmadık herhalde. Instagram'a da bakalım şöyle.
Bakın Instagram'da da daha uygulama çok yeni olduğu için 2 tane gönderi var. Ve 766 takipçisi var. Henüz daha start aşamasında. Şimdi buradan bu sayfayı takip ederseniz tabi ana sayfanıza çabuk düşecektir ve sizler de bundan daha çabuk faydalanacaksınızdır. Bu kodları da yine oraya girdiğinizde aynı dogeleri, burada belirtilen doge miktarındaki dogeleri kazanabiliyorsunuz. Bakın bunu da ne zaman paylaşmışlar? 7 saat önce, yani hemen hemen saat 4 civarı paylaşılmış. Buna bakalım. Bu da 15 saat önce paylaşılmış. Yani sabah 8 civarı paylaşılmış. Peki bu kodlarla o kodlar aynı mı? İsterseniz bir tanesini karşılaştıralım. Şöyle size bu kodu bir göstereyim. Bir de Telegram kodunu yan yana getirelim. Bakın gördüğünüz gibi Telegram'da verilen kodlar tamamen Instagram'da verilen kodlardan, aslında saatleri birbirine çok yakın, paylaşım saatleri. Fakat Instagram'daki kodlar Telegram'daki kodlardan farklı. Her sosyal paylaşım sitelerinde daha fazla Dogecoin kazanabilme imkanını sunuyor sizlere yani bu sistem. Şöyle bakalım. Burayla karşılaştıralım. Bu da Twitter'da vermiş oldukları kodlar. Twitter'da vermiş oldukları kodlarında gördüğünüz gibi buradan herhangi bir benzerliği bulunmamakta. O yüzden bunları da zaman zaman takip etmeyi unutmayın. Kazançlarınız da şu şekilde 0,01 0,03 arasında değişiyor arkadaşlar. Vermiş olduğu Dogecoin'ler. Şöyle tekrar uygulamaya dönüyorum. Telegram, Instagram, Facebook ve Twitter adresiyle devam ediyor dediğim gibi. Bakın burada da daha büyük ödüllü Dogecoin kazanma airdropları var diyeyim. Bu airdroplarda da sizler Facebook'tan kendi Dogecoin referansınızı şuradan hesap kısmından şu üst tarafta bakın A kısmından, özür diliyorum. A kısmından şu üst taraftaki A kartınızı üzerine tıklayarak kopyalayıp aynı benim sizlere yaptığım gibi YouTube kanalımda paylaştığım gibi sizler de bu görevleri tamamlamak için Facebook profilinizde paylaştıktan sonra bu linki, paylaşım linkinizi gönderip buraya bilgileri gönder kısmına tıklayıp buraya URL adresini girdikten sonra bilgileri gönder dedikten sonra bunu sadece bekliyorsunuz. Bu ödüllerde sistem sizlerin yaptığı paylaşımları kontrol ettikten sonra onaylanıyor ve daha sonra da kazan butonundan bunları hesabınıza geçiriyorsunuz. Yine Twitter'dan da atmış olduğunuz tweet'e bu bağlantıyı ekleyip şirketin, yani bu Doge Mining airdrop'unun sisteminin reklamını yapmanızı istiyor sizlerden. Onu da gerçekleştirdikten sonra ve diğer uygulamalarda da bu durumu gerçekleştirdikten sonra Dogecoin'lerinizi kazmaya devam edebilirsiniz. Kazanmaya devam edebilirsiniz. Bakın ödüllerin dağıtılması bir haftayı bulabilir. İçerik kalitesine göre değerlendirilecektir. YouTube uzun süreli sayılabilir. Daha uzun sürebilir. Gösterim sayıları da değerlendiriliyor demiş.
Tabii ki daha fazla gösterim alanlar daha çok Dogecoin ödülleriyle ödüllendirilecek. Bakın burada kazanacağınız maksimum Dogecoin ile minimum Dogecoin miktarı net olarak belirtilmiş sizlerde. Bu tutarda Dogecoin'leri kazanmak için tabii ki ekran başında biraz vakit geçirmenizi istiyor bu sistem. Sermayesiz, yatırımsız, şimdilik net olmayan para çekimlerini birkaç arkadaşımızın yaptığı ve tamamen referans olduğu bir sistem arkadaşlar. Sizler de bu sisteme benim videomun altındaki referans linkimden kayıt olabilirsiniz. Dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. İyi günler, esen kalın.